Şöyle bir arıza modu yapayım. Evet çocuklar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çocuklar, bugün yarışmamızda ne yapacağız? Limon. Limonumuz biraz kendinden geçmiş ama ekşi biliyorum. Çünkü orijinal limon bu. Limon. Koyduk mu önümüze? Koyduk. Şimdi çocuklar, nane, karabiber, kırmızı pul biberi acı. Acı değil demeyin, acı yani. Ben biliyorum. Yedim çünkü bugün. Pardon, bu nane, şu kekik, kekik, bu kekik, nane değil, kekik. Bu nane. 4 karışım. Şöyle 4 tane karışım. Yine sayıyoruz. Limonumuzu da öne çekelim şöyle. Hop. Döktürler limon. Limon. <laughs> Şimdi çocuklar. Nane, kırmızı pul biberi, kekik, karabiber. Ben şimdi bunları, limonu doğrayacağım. Bunların hepsinden birer kaşık atacağım. Ve o limonu yiyeceğim cıkla cıkla. Yiyebilir miyim acaba? Tepki vermeden. Tepki vermeden. Hani yiyeceğim. Böyle yapmayacağım. Yiyeceğim. Böyle bakacağım ekrana. Sizce yiyebilir miyim? Anket açıyorum ve size soruyorum. Ya da yiyeyim mi? Bunu yapayım mı bunu? Yap diyorsanız evet, yapma Nihat abi biz sana üzülüyoruz. Yapma diyorsanız hayıra basacaksınız. Hemen anketimi açıyorum. Anketi açtım. Anket kısa tutacağım. Öyle uzun uzun yarım saat anket tutacak halimiz yok. Şu anki yayındaki 500 kişi hemen anketi kullansın. Bakacağım. Evet çıkarsa o karışımı yapıp yiyeceğim. Tepki vermeden yiyeceğim. Tepki verirsem de ben kaybetmiş olacağım. Bakıyorum hemen ankete bir şu an için. He, he. 88. %12 de hayır demiş. %88 evet demiş. Hainler. Yaktınız yine beni, yaktınız. Hiç mi acımıyorsunuz bana? Ya bu evet diyenleri beni sevenler olarak görüyorum ben. Hayır diyenleri beni sevmeyenler olarak görüyorum. Niye mi? Yayın güzel olsun diye evet diyorlar. Doğru mu?
Adamsınız da. Abi anket şu an belli. %87, 88 olarak değişiyor. Yani bu yap iyi diyorsunuz. Anlaşıldı. Okey. Başlıyoruz. Allah. Abo çok ekşi. Vallahi bak yemin ederim. Biliyor musun limon çok ekşi ya. Kendimi yaktım yine. Ama her şey sizin için. Şimdi siz kırışmayacak mısınız? Böyle yapmayacak mısınız? Siz bana bunu iyi dersiniz he? %88 oyla. Abi çok ekşi. Olsun be. Hadi bakalım karışımları başlatıyorum. Kamerada gözüküyor mu? Gözüküyor. Şöyle. Biraz daha kamerayı geri alıyorum. Gülmeyin la. Ne gülüyorsunuz? Yaktınız yine beni. Heh, böyle güzel. Karışımları atıyoruz. Kekik. Oğlum bunun hepsini yiyeceğim ben. Bir dilim yesem olmuyor mu? Bir bakayım bir dilim mi yiyeyim hepsini mi yiyeyim? Hepsini yiyemem lan. Sonra bak balon yayınını yapamam bak. <laughs> Orada gülüyorlar la. Oyda. Hepsini mi? Le beni mi öldüreceksiniz? İyi bir tane yiyenler valla. Helal olsun onlara la. Onları öpücüğüme attım bir tane yiyenlere. Hepsini yiyenlere de var ya ümüğünü sıkacağım onların. Karışımları bir atalım. O zaman şöyle yapalım çocuklar. İki tanesini yiyeyim sadece. Şunlar da şu şekil dursun. Bakın. Şu iki tane yiyeyim. Tamam mı? Okey. Orta yolu bulduk. Karıştırıyorum. Oğlum dudağım yandı lan limondan. Bakın kekik. Attım. Nane. Oo çok gitti. Karabiber. Karabiber var ya bu beni mahvedecek. Biliyorum.
Ve kırmızı pul biberi. En sevdiğim. Dın tıt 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 tıt. Şarkı bile ne değişti. Atıyorum bak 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 bakın atıyorum, atmadı demeyin bak. Al al doldurayım, alın alın. Az atıyor diyorsunuz, alın. Alın la alın alın, doldurdum, daha ne yapayım? <laughs> Tuz ha, tuzu unuttuk. Atalım tuzumuzu da. Yayına like atın, like. Doldurun like'ı. Bak 170'teyiz daha. Hayda. E hadi o zaman. Yaptığım karışım. Bakın. Yani az attı falan demeyin yani. Ben bunu yiyeceğim. Ona göre. Bak. Yayına like atın. İştahım açılsın. Ağzıma su yaktı be. <laughs> Çocuklar. Bir. Yayını biraz hızlı götürüyorum. Öteki oyuna geçeceğiz. O yüzden. Tamam mı? Bakın. Tepki vermeden yiyeceğim. Hadi bakalım. Tepki vermemeye çalışıyorum. Şu an tepki vermemeye çalışıyorum. Bilerek sabit duruyorum ekrana. Tepki vermemeye çalışıyorum. Yandım anam. Bittim ben. Çaktırmıyorum ama. Sadece ekrana bakıyorum. Gözümü bilene kırpmıyorum. Birinci başarılı benim için. İkinciye geçiyoruz. Kabul değil mi bu? Bak birinci kabul. Tepki vermedim. Verdim mi tepki? Yo. Çok ekşi. Ulan yandım ya la. Bakıyorum ekrana bakıyorum. Kabul. Tamam. Kabullendi. Gösteriyorum. Bakın çocuklar yani öyle az değil yani. Doldurdum.
Karabiber, nane, kekik, kırmızı pul biberi, tuz ve orijinal limon. Çok eski. Şu an tepkimi verebilir miyim öteki birinciden? <laughs> Oho, kızardım resmen. Resmen kızardım. <laughs> Neyse yiyorum. <laughs> Görüyorsunuz bakın. Yani bir limonun yarısını yemiş olacağım bunu yediğimde. Şu iki parça yarım yapıyor zaten. Onu yemeyeceğim. Belki rahatsızlanırım. Öteki oyun var ya, balon oyunu. Onu yapamam diye. Hani belki rahatsızlanırım diye. Sadece bunu yapsam ben bu limonu 20 atarım yani. Önemli değil. Ama öteki oyunu oynayamazsam o zaman olmaz. Neyse kısa kesiyorum. Devam. Hiç tepki vermeyeceğim. Ağzına tüküreyim. Bismillah. Lan dokundu biraz. Yuttum şu an. Tepki vermiyorum. Tepki vermiyorum. Ay yanıyorum. Ya, bir bardak su içeceğim. Yok. Yok, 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 yok. Çok kötü. Yok çocuklar. <coughs> Abi çok fena, çok. Gözümden yaş geldi. Birinci de dayandım da ikinciye yemedi. Neyse her şeyi başaracak diye bir halim yok. Başaramadım yani, ne yapayım? İkinci de cırtladık yani. Ama birinciyi başardım. Ama siz denemeyin çocuklar. Yani ben midem sağlam olduğu için yapıyorum. Siz belki hasta olursunuz, mideniz falan hani kaldırmayabilir. O yüzden siz sakınlıkla kesinlikle denemeyin bunları. Oo. Ben şu an bir koli yumurtayı koy buraya, çiğ çiğ içerim hepsini. Yani yaptım da 32 tane yumurtayı içtim de. Yani canlı yayında hem de. Bilenler biliyor. Bir şey oldu mu olmadı. Ama siz bir tane yumurta içerseniz hastanelik olursunuz mesela. O yüzden yapmayın siz. Neyse bunları kaldırıyorum. Balon oyununa geçiyorum.